Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu ve güzel oyuncu Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni birbirinden güzel görüntülerini sizler için bir araya topladım. Erkenci Kuş dizisinden çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz bu ikilinin yeni videolarını sizler için topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve e, videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.